Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda en güzel, en sağlam, en emek verilen klanlara bakacağız. Yani normalde oyunculara da bakıyorduk. Ben de bu sefer bir de ilginç klanları, emek verilmiş klanları araştırayım dedim. Birkaç tane klan buldum sizlere. Onları göstereceğim. Onlarla beraber videoda işte sizlere garipliklerini konuşacağız. Nasıl kastıklarını konuşacağız. Öyle söyleyeyim. Yani değişik bir video yapmak istedim. Evet, ilk klanımıza isterseniz başlayalım. Bu arada videoya geçmeden bir like atarsanız çok sevinirim. Eğer bu videoya seksen like geçerse, yani seksen like gelirse bu videoya ve üstünde bir like gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Seri olarak yapar mıyım bilmiyorum ama bu tarz ilginç klanları bulmaya devam edeceğim. Bu arada hızlı bir şekilde de yavaş da olsa hızlı da olsa dört bin aboneye doğru gidiyoruz. Günlük olarak Clash of Clans videoları için de kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, ilk klanımıza başlayalım. İlk klanımız Türkiye'de sanırsam, yani çok büyük ihtimalle en büyük seriye sahip olan klan Beyaz Geceler. Hatta klana da girdim, açıktı. Öyle bakayım dedim, garip garip hesaplar var. Türk bir klan. Türkiye'de birinci sanırsam, eğer bilmediğim bir klan varsa bilmiyorum. Türkiye'de birinci en çok serisi olan bu klan dostlar. Ha tabi daha fazla Türk serili olan klanlar da vardır. Eğer varsa da e, o klanın sahipleri de yoruma yazarsa sevinirim ama en yüksek bulduğum klan bu. An itibariyle yüz on sekiz savaş kazanmışlar ve bu savaşları nasıl kazanmışlar? Alnlarının haklarıyla, yani kendi alnlarının haklarıyla birlikte kazanmışlar. Çok güzel savaşlar yaparaktan bayağı da e, çok kişiyle savaşmışlar. Bakın otuz beşlik açmışlar, otuzluk savaşlar girmişler. Aşağılarda yirmi beşlik var, otuz beşlik. Genel olarak otuzluk savaş açmışlar. Aşağılarda yirmi beşlikler var. Yani gidip de kendi klanlarıyla kendi klanlarını eşleştirmemişler. Yani rastgele klanlarla eşleşip otuzluk açaraktan yüz on bir seriye, pardon yüz on bir diyorum ben, yüz on sekiz seriye kadar ulaşmışlar. An itibariyle de bu arada iki yüz on bir savaş kazanmışlar. otuz yedi kaybetme bayağı biraz, gerçekten çok sağlam bir savaş günlükleri var. Ellerine sağlık diyorum, eğer izliyorsalar da kendilerine selam olsun. Buradan pek izleyeceklerini zannetmiyorum. O kadar kitleye ulaştık mı bilmiyorum ama dokuz berabereleri var. Toplamda da iki yüz elli yedi savaş yapmışlar. Böyle bir klan, açık da bir klan, anlamadım. Klan başkentleri de fullmüş olmuş yani. İlk klanımız bu şekildeydi. Türklerle başlangıç yapmak istedim. Onun dışında gelecek olursak ikinci klanımıza dostlar. Bu klanda açıklamaya da yazmışlar, görüyorsunuz. Birinci sırada savaş kazanan klan mı ne işte öyle bir şey Türkçesi. Username'de Hell Drinkers artık. Hell Drinkers mı artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Artık İngilizce bilenler onu yorumlara yazar. Ve açıyorum dostlar, bin yedi yüz kırk altı tane savaş kazanmışlar ve aktif olarak da yüz doksan altı savaş kazanma serileri var. Görüyorsunuz, bu klanı göstermemdeki amaç savaş kazanma serileri değil. Tabii ki savaş kazanma serileri de gerçekten bayağı bir sağlam. Nereden baksanız bunun bir iki yılı falan vardır. Bir klan savaşı iki gün sürdüğü için. Yani yüz doksan altı çarpı ikiden, e, bir üç yüz mü artık? üç yüz elli dört yüz gün falan yapıyor. Bu da yaklaşık bir yıl yapıyor. Bir yıllık bir serileri var yani. yüz doksan altı tane savaş kazanma serileri var. Onun dışında da Kazanılan savaş olaraktan, toplam kazandıkları savaş olaraktan tüm dünyada birinciler, bin yedi yüz kırk altı tane tamı tamına savaş kazanmışlar. Da aktif de bu klan, görüyorsunuz garip garip hesaplar var. Hesaplara da birazdan geleceğiz. Yalnızca davetli bir klan. Recruiting through Discord username. Ha, Discord şeylerini falan yazmışlar oraya. Birinci sırada Skip diye bir hesap var. üç bin beş yüz yetmiş üç klan savaşı yıldızı. Bu arada şöyle bir gariplik daha var. Bütün hesapların düzenleri aynı. Görüyorsunuz, bu aynı değilmiş gerçi de. Bakın Skip diye bir köy binası on beş hesap. Bu da garip bir düzenmiş. Az bir ziyaret et diyeceğim. Köyleri gerçekten çok garip. Bakın. Mesela bir seviye hesap var burada. Onun dışında aynı düzen olanlardan beş yüz altmış üç adam global yapmış iki bin on dokuz e, yılında bu arada bayağı eskilerden bir oyuncu kendisi. Zaten yirmi dört seviye klanlar var. bin yedi yüz kırk altıda savaş kazanmışlar. Bakın bütün hesaplarda bu düzen var. Neden anlamadım, yükseltme düzenimi. Yan köyüne bir bakalım. Yan köyde max zaten. Eski hesap olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Bakın bütün, e, en eski aşağıdan da var, görüyorsunuz. Öbür hesaplara bakacak olursak It's Sir e, China mı artık nasıl bir hesapsa bilmiyorum. Böyle bir hesap var. Bunda aynı düzen yokmuş gerçi. Bunda da bir köy binası dokuz şampiyon ligine çıkmış bir hesap. Martin Rover diye bir hesap. Gene aynı düzen görüyorsunuz. üç bin iki yüz yetmiş sekiz klan savaşı yıldızı. Ve her şey bir seviye mi? Garip garip askerleri yükseltmiş adam. Dev okçu falan basmış. Bunlarla nasıl savaş yapıyorsun? Ha, tazı balon yapıyormuş. Kraliçe yürüyüşü. Vay, yakışır gerçekten. Ve bu hesapta da köy binası on beş olmasına rağmen yan köyü açmamış. Niye açmamış hiçbir fikrim yok. Böyle garip garip hesaplar barındırıyor klan içinde. Bilmiyorum. Şu different'a bakmadık. Different mı artık neyse. Bak bunda da aynı mesela düzen. Bilmiyorum bu, e, köyde ne yapıyormuş. Bu köyde de hibrit oynuyor <laughs> mesela. Garip garip hesaplar var. Arka plan da çekmiş bir tane. Bu arka plan da eski arka planlardan sanırım. Pek böyle ahım şahım bir şey değil, sade bir arka plan ama parayla satılıyor. Öyle bir arka plan yani. Neyse, bu hesaplar git git gidiyor yani sonsuza kadar. Mesela gene bir garip hesap daha. Bu hesabı bu arada şu an itibariyle yapamazsınız. Bütün savunmaları almadan belediye atlatmış. Şu an itibariyle güncel olarak oyunda böyle bir hesap yapamazsınız. Mesela neye eksik? Havanlar eksik burada. E başka ne eksik lan? Okçu kuleleri eksik, bir tane topu var. Yani okçu kuleleri havanları almadan belediye atlatamazsınız. Eskiden böyle bir olay vardı. Artık olmuyor. Bu hesapların değeri de bu şekilde yani görüyorsunuz. Bayağı da bir dekorasyon varmış. üç bin üç yüz sekiz klan savaşı yıldızı ayrı bir şey. Neyse biz baksak bayağı ilginç hesap var. Mesela sadece barbarı ol. Aa, bir dakika lan. Ulan klanın içinde ayrı bir hesap daha bulduk. Adamın kralı yok, sadece barbarı var. Bir tane ordu kampı almış. Evet, bir tane ordu kampı almış. Bir seviyede barbarı var. Ve bu hesapla da gitmiş usta ligine kadar çıkmış. Ha, belediye dışarıda olan köylere saldırabilir. dört yüz yirmi bir klan savaşı yıldızı kara kışlayı almamış, kralı almamış. Minyon açık değil, koruyucu açık değil. Nasıl oluyor bu? Bir seviyede kışlası var. Yani çoğu savunmayı da almamış. Garip bir hesap ya. Harbiden Yani dediğim gibi sabahtan akşama kadar bu hesaplara bakabiliriz. Köy binası dokuz bir hesap. Max zaten. Wolfie Junior diye bir hesap var. Gene garip bir hesap. Son bu hesaba bakıp çıkacağım. Bu da da gene baya baya güzel ne bileyim dekorasyonlar var. Benim hesabımda hiç olmayan dekorasyonlar var. Yan köyde sağlanmış. Eline emeklerine sağlık diyelim. Ve bir sonraki klana daha da fazla kurcalamadan geçelim. Bir sonraki klana gelecek olursak bu da aktif olarak savaş kazanma serisinde globalde birinci olan klan. Tamı tamına altı yüz kırk bir serileri var. Abi altı yüz kırk bir ne demek ya? altı yüz kırk bir çarpı ikiden bin iki yüz seksen iki yapıyor sanırım toplamda. bin iki yüz seksen iki gün boyunca savaş kazanmışlar. bin iki yüz seksen iki günde kaç yıl yapıyor? üç yüz altmış beşten desek. Yani bir üç dört yıl yapıyor sanırsam, aynen üç dört yıl yapıyor. üç dört yıl boyunca hiç savaş kaybetmemişler. Ve tamı tamına da bin altı kazanan savaşları var. Kazanan savaş önemli değil. Zaten az önce bin yedi yüzlük kazanan savaş olan bir klan göstermiştim. Aktif olarak globalde en çok savaş kazanma serilerine sahip olan klan altı yüz kırk bir. Ee, başka klanlar da vardı yedi yüzlük savaş kazanma serileri yapan, ancak onlar aktif olarak değil, kaybetmişler savaş kazanma serilerini. Aktif olarak devam eden bu klan Templari. Ee, garip bir klan, başkentleri birinci seviyeymiş. Gene burada da garip garip hesaplar bizi bekliyor gibi. Evet, köy binası yedi ile efsane ligine kadar çıkmış. Black Sabbath diye bir hesap var. Köy binası sekiz ile efsane ligine. Abi bu hesaplar ne? Hayalimdeki hesaplar bunlar ya. <laughs> Bırakın max hesabı. Benim istediğim hesaplar bunlar. Az önce bir köy binası on bir köy gösterdim ya, sadece Barbara açık olan, kışlası açık olan, kralı almadan. E benim hesa- hayalimdeki hesaplar onlar. Onlar şu an itibariyle yapılmadığı için bak köy binası on üç, iki bin yüz doksan beş klan savaş yıldızı hibrit oynuyor adamlar, hibriti de ne kadar seviyor ya. Zaten yazmışlar birinci diye globalde var win streak diye. Akademia Knights Templar level on bir artık ikinci klanları mı neyse. Pu diye bir hesap var. Bununla ne kadar kasmışlar? Bununla kupa kasmamışlar. Dan Hernandez var. Garip garip hesaplar. Acaba başka düşük hesaplarla kupa kastığı hesaplar var mı ya? Ita, iShow Speed. Yani şu hesaplara bak. Herhalde düşük belediyelerle klan savaşına girip öyle mi seri kasıyorlar diyeceğim. Belediye on iki on birler falan da var. Hi I am Fuffalo var. Garip hesaplar dediğim gibi. Bu da e, aktif olarak savaş kazanma serisinde globalde birinci olan klandı. Evet, bir sonraki klanımızsa One Man's Dream. Zaten Fatih abimiz biliyorsunuz Conqueror namı değer. Kendisi de YouTuber. <laughs> Böyle demek de bir benim haddime değilmiş gibi bir şey al oldu, içimde bir his oldu. Conqueror zaten Fatih abimiz an itibariyle benim şehrim olan elli beş Samsun plakalı serisi var yani. Kendi hesaplarıyla köy binası on yedi hesaplarla, bakın düşük belediyelerle de girmiyor adam. Yüksek belediyelerle, max belediyelerle savaşa giriyor ve bu düşük hesaplarıyla bakın erken basılmış savunmaları, yani kendine bile hayır olmayan savunmaları var köylerinde gerçekten. Bu hesaplarla bile elli beş seriye ulaşıyor ve az da açmıyor savaşları, bakın yirmiye yirmilik giriyor kendisi de. An itibariyle de elli beş serisi var. Sanırım savaş gününde hiç gözükmüyor.
Yani iki üç yılda olmuş serisini devam ettirelim. Baksanıza bayağı sağlam bir oyuncu kendisi de zaten. Buradan da Fatih abiye tekrardan selamlar olsun. Öyle eğlencesine koymak istedim ama harbiden bu hesaplarla bu kadar seri kasmak e, yürek ister, ellerine sağlık diyorum. Bir sonraki klanımızsa öyle kendim denk geldim, göstermek istedim. Rekora imza atan bir klan değil ama çok sağlam bir klan olduğu için göstermek istedim. Tajik Group diye. Yani seksen bir tane savaş kazanmışlar, bir gram bile kaybetmemişler. Bakın bir kere bile kaybetmemişler. Berabereleri de otuz iki. Görüyorsunuz otuz iki beraberede kalmışlar. Toplamda yüz on üç savaşta hiç kaybetmemişler. Bayağı sağlam bir klan yani. Hiç kaybetmemek de abi şu savaş günlüğü müthiş duruyor ya. Şuna baksana. Adamlar düşük de girmemiş. otuzluk otuz beşlik girmiş. Ligde de hiç kaybetmemişler. Full birinci sırada. Şu anda de zaten şampiyon bir ama şampiyon bir olup daha da oynamamışlar sanırsam. Böyle bir klan zaten Tajik Group diye. Garip bir klandı. Neyse bir sonraki klana geçelim. Bu klansa e, globalde en yüksek seviyeye sahip olan klan dostlar. Zaten yazmışlar top bir worldwide to reach level on yedi level kırk iki diyor. Level on yediden kırk ikiye kadar herhalde full dünyada birincilermiş. Çinli mi Japon mu neymiş? Aynen Çinlilermiş, China yazıyor. Hatta bu klanın klan savaşında denk gelmiştik. Ben bir zamanlar Tim'in yayıncısıydım biliyorsunuz. Tim'in yayıncısıyken de Tim'le beraber bu klan eşleşmişti. Bu klanla beraber Tim'in de klan savaşını çekmiştim. Öncelere gidip kanalımdan bir tık geriye gidip üç dört ay önce miydi neydi? Bu klanın savaşlarını da izleyebilirsiniz yani. Bu klanla bile klan savaşını çekmiştim. Bu da dediğim gibi dünyada birinci olan en yüksek seviyeye sahip klan. Evet, son iki klan daha göstereceğim. Biri bu son klanda sürpriz bir klan olaraktan. Korean Assassin diye bir klan varmış burada. Getting, Getting Dark Family diye yazıyor açıklamalarında da gene garip garip hesaplar görüyorsunuz. Bu klanın ne e, özelliği var biliyor musunuz? Tamı tamına dört yüz kırk üç savaş kazanma serileri var. Kazanan savaşları da dört yüz seksen yedi an itibariyle dört yüz kırk üç savaş boyunca iki üç yıl boyunca hiç kaybetmemişler, görüyorsunuz. Evet, köy binası iki üç hesaplar var ama bunlar çok emek verdiğini düşünmüyorum. Düşük belediyelerle girdiği için rahat bir savaş geçeceğini düşünüyorum. Ama tabi savaşı unutmaları olabilir. Bu iki üç yıl boyunca savaşı nasıl unutmadan yapıyorlar? Ha, alarm kur orası gerçi de ben unuturum ya. Mesela bir tane on on beş serilik klanım vardı, seri kastım. Bir gün savaş yapmayı unuttum. Gitti mesela on beş seri. Adamlar dört yüz kırk üç savaş boyunca hiç savaşları unutmuyorlar. Savaşları unutmamalarını geçtim, hiç kaybetmiyorlar. O da garipmiş. Oo bak. Gene eski hesaplardan bir tane hesap daha yakaladık. Haziran iki bin yirmi sezonunda Global altı yüz on altıda kapatmış. O zamanlar harbiden oyun sağlamdı. Ve daha Minyon Prensi açmamış. Garip. Tilkisi açık değil. Çoğu hayvanı max. Eski bir hesap görüyorsunuz. dört bin iki yüz yirmi altıda Klan Savaşı yıldız varmış. Bir de ziyaret et diyelim. Öyle de hesaba da bakmış olalım.
Bu arka plan da gerçekten fena değil yani eski arka planlarda. Max bir köy binası on beş, yani köy binası on beş zamanlarında zirveye vurmuş bir hesap diyebiliriz. Gerçekten sağlam bir köy. Yan köy de hakeza aynı şekilde. Neyse bu köyümüzde klanımız da bu şekildeydi. Son klana gelecek olursak dostlar, bu da T C Serşe. Serşe ablamız zaten. My favorite channel Rosich and Conqueror diyor. <laughs> Zaten kendisi de Conqueror izliyormuş Fatih abimizi. Rose O üç mü artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu hangi kanal bilmiyorum. YouTube'a da bakacağım, merak ettim bak şimdi. T C Serşe ablamız kendisinin elli yüz tane bilmiyorum, sayamadığım kadar hesabı var. Türk bu arada, Türk olduğu için gösteriyorum. Hatta Türklerde de Beyaz Geceler klanından sonra ikinci klan bu olabilir bu arada, en çok seriye sahip olan. doksan bir tane savaş kazanma serisi var aktif olaraktan. Başkenti full zaten, doksan dört tane de savaş kazanmış. Yani Türk olaraktan harbiden güzel bir klan. Görüyorsunuz hepsi Serçe, Serçe, T C Serçe. Köy binası dokuz hesabı işte efsane ligine çıkmış. Onun dışında T C Lady var, köy binası on. Yani bu şekilde hesapları var. Köy binası sekize kasmış mı? Hayır. Kendisine de buradan çok selam olsun zaten, tanıyorum. Onun dışında bir tane köy binası on hesabı vardı çok sağlam, bu sanırım. Bu da değil ama bununla da efsaneye kasmış. Düzenlerine de Serçe diye yazmış. Harbiden çok güzel hesaplar ya. Bu da hayalim. T C Tomurcuk'tu değil mi? Aynen. Bu hesap ayrı bir güzel zaten. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Arka plan almış. Onun dışında dekorasyonlar da çok güzel. Köşeye ağaçları dizmiş. Abi müthiş hesap ya. Şuna baksanıza, bu da hayalimdeki hesap mesela. Benim de var köy binası dokuzda efsane ligine çıktığım ama yani bu hesap daha güzel. Baksanıza, oha lan, bu arka plan neymiş? Kurabiye arka planı mı? Burada kakao e, kazanı falan var. Bu neymiş lan? İlk defa görüyorum sanırım ya. İlk defa görmüyorumdur büyük ihtimalle de bir iki defa görmüş. Şuradaki tazıyı çok sevdim. Fırında tazı pişiyor baksana ağız, oha. Bu acaba şeyde var mı ya markette, ben hiç görmedim. Baksana abi, harbiden arka plan tam da köy binası onluk bir arka plan. En iyi arka planı bulmuş. Harbiden ellerine sağlık ya. Baksana abicim, bu tazıyı harbiden çok sevdim. Nedense çok güzel arka. Hatta köy binası on yediye bile uyabilir. Çok güzel bir arka planmış, harbiden sevdim. Hesabın garip yanında iki yüz dokuz seviye iki bin yetmiş beş klan savaşı yıldızı efsane ligine kadar çıkmış. Bunları da sadece köy binası onla yapmış. Kaç bağış atmış? dört yüz altmış iki bin, gayet sağlam bir bağış zaten. Tekrardan da klanını gösterelim. Max hesabı var mıydı? Sanırsam yoktu. Aynen, ama maxlamaya yüz tutmuş hesaplarda var yavaş yavaş maxladı. Bakın mesela Lady Search, oh, duvarlar da çok güzel duruyor ve harbiden oyunun hakkını vererek oynayan kişilerden bir tanesi. Baksanıza gene dekorasyoncu. Her hesabında dekorasyonları saklı. Güzel bir klan. Neyse eve dön diyelim, bu da son klanımızdı. Umarım videomu eğlenerek izlemişsinizdir. Bana verdiğiniz dakikaları hak etmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu serinin de artık seri mi diyeyim bilmiyorum. Bu tarz içeriğinde devam etmesini istiyorsanız hem yoruma yazıp hem de like atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.